Selamlar, hoş geldiniz. Uzun zaman oldu değil mi? <laughs> Evet, geçmişte birçok şey yaşandığını hepimiz hemfikiriz değil mi? Yine de amip beyinli salaklar bir hatırlatma isteyebilir muhtemelen. O zaman hatırlatma işini şerefle ben üstleniyorum. <laughs> İlerlemeden önce geri saralım. Lu ve Lilith'in insanla yaptığı Havva'nın elmayı yemesi, cennet tabi buna sinirlendi. Şimdi 2-3 sayfa atlayalım, hızlansın işimiz. <laughs> Charlie Morningstar, Lucifer'ın kızı, kurtaracak mı sözde günahkarları, kurdu otel cehenneme özel kefaret istersen hadi gel ve de. Cennetin generali Adem burada, sever günahkarları katletmeyi kendisi. Zamanı geldi, kaderi çizdi ama galiba bir şeyler ters gitti. Kızımız Charlie çok çaresiz, umuyor ki öğrenir dua etmeyi cehennem. Casusu affetmek kolay değildi. Yine de bir şans verdi, bense düz kapalı piçe yedirdim hıyar. Tanışın ben Cennet Carmilla'yla, üst overlord silah satıyor ama Velvet bastı toplantı ifşaladı, Meleği katletmiş. Şimdi Angel Dust şımarık pozlarla ruhunu kaybetmesi trajik ama o ve Has kalp kalbe, bu ship çok banal bence. Kızımız Charlie babasını aradı. Ördek annesi mini kral verdi imkanları. Mimzi piçti, sevilmezdi. Ben ve Husker konuştuk dostane biçimde. Charlie gitti cennete.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin demedi kimse. Konuşmayı denedi ama umursayan olmadı. Kanıtı sundu, izlediler Angel, Pençeri ve...
Yarrağımı yiyin.
İşin sonu başarısızlıktı, imhaya karar kılındı. Em ve Seyra kavga etti, sırlar açığa çıktı. Veci melekmiş aslında, düzeltti sevgi her şeyi. Kızımız Charlie zor durumdaydı. Girdim koluna, gittim Rosie'nin yanına. Topladık yam yam, savaşa hazırlan. Carmilla mızrak kullanmayı öğretti Veci'ye. Beklenen gün geldi işte, melekler vardı. Penches öldü, unutulmaz kahramanlığı. Ben yaralanı verdim, Adem'i yere serdim.
Sikik ezikler.
Nifty son golü attı, sonunda bir işe yaradı. Cehennem sonsuza dek o an değişti. Hep beraber otel inşa edildi. Planım işliyor, yavaşça kovalıyorum fırsat heyecanla. Büyük oyun yakında ama artık filler de sahada. Kim galip gelecek izleyenler görecek. Hikaye ilerliyor, kazanan yaklaşıyor. Gelecek burada çok yakında, asla kaçırmayın bunları. Güleceksin, ağlayacaksın, aklını kaçıracaksın. Ama emin ol cehennemde sıkılmazsın.